Merhaba, Hakan Bıçakcı ile beraberiz. Ee, Otel Paranoya'yı konuşacağız. Hoş geldin Hakan.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Ee, önce e, kendi fikrimi söyleyeyim. Fiziksel olarak çok cezbedici bir kitap.
Değil mi kitap form olarak da?
Ee, evet, gerçekten form olarak çok güzel ve e, tabii içini açıp senin kaotik dünyana girince o da çok cezbedici.
Hı hı.
Önce şununla başlamak istiyorum. Çizgi roman serüvenlerin olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
E, dergilerde.
Hı hı.
E, fakat bu çizgi romandan farklı bir şey.
Farklı. Hı hı.
Öykünün e, resimlendirilmesi ya da süslenmesi gibi e, demek istiyorum.
Evet.
E, bu aşamada hiç e, dahil oldun mu? Çizime karıştın mı?
Hı hı.
E, önce Berat Pekmezci çizmiş e, öykünün içindeki desenleri.
Evet.
E, onu da tebrik etmek isterim. Ben e, çok beğendim.
Aynen, ben de tebrik ederim kendisini.
Evet, yani e, çizimler, renkler, ifadeler gerçekten çok güzel.
Evet.
E, görüştünüz mü? Hani sen kafandaki şeyleri anlattın mı? Nasıl bir birliktelik oldu?
Hiç öyle bir süreç olmadı aslında. Ee, ben hep şeyle görüştüm ve e, temas halindeydim aslında editörümüz Levent Cantek'le. Ee, işte böyle çizilmeye uygun, e, çok kısa olmayan, çok da uzun olmayan bir öyküm var mı diye konuştuk. Ee, bu öykü geldi aklıma. İşte onun üzerinde önerileri oldu. Onun önerileri doğrultusunda bir şeyleri değiştirdim falan ama çizim konusunu hiç konuşmadık. Muhtemelen o bir yandan çizerle de ayrıca konuşuyordu.
Aynı şekilde.
Biraz kesişim kümesi gibi yani tahmin ediyorum.
Hı hı.
Ee, Berat Pekmezci'nin de ben çok beğeniyorum çizimlerini ve e, benim kitabı onun çizeceğini bilmiyordum. Bu üçüncü kitap serinin. Şimdi her yazarı başka birisi çiziyor. Ben de bekliyorum benim hani kim çıkacak diye biraz sürpriz. Sormadım da hiç karışmak istemedim hani onların sürecine. Belki de daha belli değildir falan diye. Ee, Berat olması benim için çok güzel bir sürpriz oldu. Son anda öğrendim. Ee, sadece bir kontrol ettim. Baktım, çok beğendiğimi söyledim. Öyle bir süreç oldu. Ee, çizgi romandan çok farklı. Çizgi romanda daha senaryosunu, birazcık görüntüleri de belki tarif ediyorsun. Orada görüntülere daha karışıyorsun. Ee, daha senaryosunu yazıyorsun aslında. Burada normal öyküyü aslında ben yazdım. Ne diyebiliriz? Resimli kitap belki diyebiliriz buna.
Evet, resimli öykü gibi olmuş sanki.
Yani çizgi roman mantığında değil sonuçta çünkü.
Değil, evet. Hani dedin ya kontrol ettim, eline aldın ve gördün çizimleri.
Hı hı. İlk başta elime almadım, ekrandan <laughs> gördüm.
<laughs> Ekranda da gördün. Nasıldı? Yani nasıl bir his aslında onu öğrenmek istiyorum.
Ee, çok beğendim, şey olmadı yani yadırgamadım.
Hı hı.
Ee, tip mesela çok kafamdakine yakın geldi. Ortamlar kafamdakine. Bazen bambaşka bir şey olur ya, olumlu ya da olumsuz da olabilir bu ama e, bambaşka gelmedi bana.
Evet.
Hissi çok yakın geldi. Zaten çok böyle her şey e, karakterin kafasında dönüyor gibi bir ortam var. Ee, o fluluk, o her şey kafada mı fiziksel olarak dışarıda mı'nın belirsizliği, soğuk ve mesafeli, olumlu anlamda yine kullanıyorum havası Çok hoşuma gitti.
Evet, renklerle de çok güzel yansıtmış o hissi bence.
Evet.
Senin edebiyatının güzel örneklerinden biri, distopik bir ortam, e, karanlık, e, kasvetli, rüya mı, kabus mu, gerçek mi belli değil.
Teşekkür ederim. Hı hı. Evet.
E, her zamanki gibi gerçeği oldukça eğip büküyorsun.
Hı hı.
Sürekli hasta gibi hissediyor muyuz biz? E, senin kişisel görüşün ya da gözlemin de olabilir yansıttıklarından.
Hı hı. Hı hı.
Ee, hani hasta toplum psikolojisi var mı üzerimizde? Ee, adını koyamasak da, e, ya da adı sürekli değişse de o hastalığın içinde yüzüyor muyuz?
Eee, evet, yani hastalık da ş- çok metaforlarla ilerleyen bir öykü aslında.
Evet.
Çok fazla şeyi metafor olarak da okuyabiliriz, okumaya da biliriz, keyfimiz bilir. Eee, ama hani böyle full her şeyin başka bir şey temsil ettiği bir alegori dünyası da değil. Eee, ama, eee, mesela hastalık da metaforlardan biri gerçekten. Yani biz bu oteli otel olarak da görebiliriz. Eee, memleket olarak da görebiliriz. Eee, aile olarak da görebiliriz. Yani, eee, o açı ve açık uçlu bir havası var ve hastalık da gerçekten hastalığın bulaşıcılığı, eee, içinde bulunduğumuz ortamdan, eee, ister istemez etkilendiğimiz, ortamın, eee, içinde yavaş yavaş battığımız, eee, durumları var aslında böyle dirsek temasında. Böyle çok anlatımcı olmak adına, eee, açık etmemeye çalıştım ben hiçbir metaforu. Her şeyi bıçak sırtında tutmaya çalıştım aslında.
Evet ama zaten, e, özür dilerim sözünü kestim.
Hı hı.
E, okurken ben kendi adıma yine söyleyeyim. Okurken son derece kişisel okudum ama kapattıktan sonra bazı, ııı, şeyleri düşündükçe, evet, yani düşündükçe, ha, evet, onda şu vardı, bunda bu vardı.
Hı hı. Sonradan değil mi? Evet. Bu güzel bir şey benim için. Güzel bir yorum. Hı hı.
Bir şey söylemek istemiyorum.
Kesinlikle.
Eee, alıp okuyun.
Hı hı.
Gerçekten çok, ııı, ilginç bir hikaye. Eee, o zaman zaten, ha, evet, biz hasta bir toplum olmaya giderek daha da hastalanmaya meylediyoruz diye düşündüm.
Hı hı. Böyle olması böyle olması çok daha anlamlı benim için. Çünkü şey daha tatsız. Hmm, burada bunu anlatıyor. Burada buna gönderme var.
Evet.
Ee, tatsız bir okur. Ben okur olarak da sevdiğim bir şey değil. Böyle olayların, olayın heyecanına, maceraya kendimi kaptırıp bitirip izleyici olarak da okur olarak da sonradan yavaş yavaş, aa aslında bu buna mı tekabül ediyor? Acaba bunu derken böyle bir açılımı da var mı? Yoksa ben mi bunu fazladan yüklüyorum gibi durumlar, e, sevdiğim, e, haller aslında, okurluk halleri. O yüzden memnuniyet verici bir yorum oldu bu.
Kahramanımızın adı yok.
Hı hı.
Ee, ama, e, içinde bulunduğu durumdan, e, kaçamama, kopamama, otelden ayrılamama, e, davranışını görüyoruz.
Hı hı.
E, alışkanlığın konforu mu? Zaman zaman hepimizin yaşadığı bir şey aslında.
Hı hı.
E, alışkanlığın konforu ya da değişimin, özgürlüğün o, o korkutucu bilinmezliği, e, aynı zamanda yine hem, e, bireysel, e, hem de toplumsal travmamız olmaya ve bu travma giderek bizi sarıp, e, daha da kaotik bir, e, sürece doğru ilerliyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Sen ne dersin? Yani ben aslında bunları hissettim okurken. E, okurken demeyeyim de okuduktan sonra.
Evet, yani çıkıp gitmek istiyor, oteli sürekli terk etmek istiyor ama terk edemiyor ve biz bir süre sonra şeyi fark ediyoruz.
Evet.
Çıkıp gitmek isteğinde ne kadar dürüst belli değil. Ee, bir süre sonra zaten oteli terk etmiş olduğunu öğreniyor ama yine yani odası olmasa bile otelden gitmek istemiyor. Bir süre sonra ben burayı terk edeceğim diyen hal gidip oraya tutsak mı acaba gibi bir noktaya geliyor. Otelin varlığı da zaten e, yani öykünün adı Otel Paranoya, sanki tuhaf perili bir yermiş gibi bir havası var ilk başta. Ama e, şu, şu da, da düşünüyor insan. Acaba sorun otelde mi, anlatıcıda mı?
Anlatıcı da.
Belki de kendi halinde bir otel ama anlatıcının e, kendi paranoyası, yani anlatıcı paranoyak, otel paranoyak değil.
Olmayabilir.
E, dolayısıyla biz şeyi kestiremiyoruz.
<laughs>
Ne, ne kadar mekanla ilgili bir durum, ne kadar karakterin zihniyle ilgili bir durum.
Karakter. Evet.
Bu şüphe bence e, okurdan okura değişecektir ama sorun otelde değil karakterdeye doğru yavaş yavaş kayıyor. Yani ilk başta klasik bir perili ev anlatısı gibi başlayıp garip bir mekan. Aslında mekan garip değil galiba, adam garip gibi bir durum oluyor.
Adam <laughs>
Ve oradan gidememesi de aslında yine bir sürü, yine o da bir metafor aslında. Onu da işte bir evliliği bitirememek olarak okuyabiliriz. İşi istifa etmek isteyip edememek olarak okuyabiliriz. Ülkeyi terk etmek isteyip edememek. Yani e, dalga dalga genişleyen bir aidiyet krizi durumu var aslında.
Aidiyet krizi ve bu, ııı, kaçamama, özgürleşememe durumuna da sürekli bahaneler uyduruyoruz.
Hı hı. Bahaneler, aynen.
Ve burada da aynı şey var. Neden? Eee, bir iki yerde var. Eee, gözünü kaçırıp kaçırmama meselesi, eee, ve bir yerde de, eee, iyi geçinme çabası var.
Hı hı. Hı hı.
Eee, ben bu iki tutumu da aynı şeye doğru, eee, yoruyorum aslında.
Hı hı.
Eee, kahramanın paranoyası değil ayrı ama bir, eee, iyi geçinme çabası, bir, eee, direnme konusunda bir cesaretsizlik.
Hı hı.
Eee, nedir kaynağı?
Yani evet, insanlarla ilişkileri sorunlu. Aslında paranoyak yine, paranoyak bir anahtar kelime.
Evet.
E, paranoya yüklü ilişkiler ve e, hiçbir şekilde istediği gibi değil. Yani dürüst olmak istiyor, e, birisinden rahatsız olduysa dik dik bakmak istiyor ona ama yapamıyor, kaçıyor. Ama kabul de edemiyor. Çelişkilerle dolu bir karakter. Hepimiz gibi, çoğu insan gibi zaten hepimiz çelişkilerle doluyuz. Kafamızda yapmak istediklerimizle uygulamadaki yaptıklarımız arasında bir uçurum var. Bu uçurum biraz abartılı burada. Bir de e, kitabın ortasında Dostoyevski okuyor karakter.
Evet, ona geleceğim. <laughs>
Aslında e, yani Dostoyevski'nin öteki öyküsünü, romanını ya da diyebiliriz okuyor. E, kendisi de aslında bir Dostoyevski karakteri gibi. O anlamda Dostoyevski ile de bir ufak bir alışveriş dirsek teması var.
Var.
Yani karakter Dostoyevski okuyor, kendisi de bir türlü Dostoyevski karakteri gibi.
Dostoyevski karakteri gibi.
Böyle yeraltı mazoşizminden beslenen e, bir Karakteri var.
Seni tanıyanlar, senin edebiyatını bilenler, takip edenler, e, senin aslında kendi karakterlerinden çok aykırı bir, e, yapıda olduğunu biliyorlar ama, e, hani, e, öykünün ortasına doğru şüphelerimiz var.
Hı hı.
Otel mi perili, garip bir yer yoksa kahraman mı?
Hı hı.
Otelin perili ya da işte, e, distopik bir yer olduğunu fark edersek, Hakan, <laughs> evet, sürreal bir ortam.
Sürreal ya da diyebiliriz.
Hakan Bıçakçı kaçabilir miydi? Otelden çıkabilir miydi?
Eee, ya ben tabii bu durum, bu ruh hali beni çok, eee, cezbediyor, eğlendiriyor. Bu durum, ya o karaktere empati kurduğumda, eee, tuhaf, eee, bir duygu, zevkli bir duygu ama o durumda olmak istemezdim kesinlikle. İşin güzel yanı, eee, uzaktan bak bakabilmek aslında ortama. Eee, öbür türlü zaten kaybolup giderdim. Hani öyle bir yerde, yani şöyle diyeyim daha doğrusu, anlatı belirsizliklerle dolu, belirsizlikler ilerliyor ki fantastik anlatının temelinde olan şey belirsizlik.
Hı hı.
Ben, eee, kendi hayatımda, günlük hayatımda en sevmediğim şey belirsizlik. Her şeyin belirli olması lazım.
Belirsizlik, evet.
Eee, yazarken de bütün belirsizliklerimi ben başta çok net belirledim aslında kendim için.
<laughs> Çok güzel.
Eee, öbür türlü zaten belirsizliklerle dolu bir anlatı, ben de onlar konusunda kafam karışık olursa kaybolup giderim yani deli saçması bir şey olurdu.
Kaybolur, evet.
Belki yine öyle bulanlar olacaktır tabii ama en azından benim için bir, eee, dengede duruyor. Yani belirsizliklerin yazar için belirli olduğu bir durum var, denge var yani.
Hı hı. Belirli oldu. Evet. Ee, kırmızı bir kapı var, siyaha boyanıyor. Hemen arkasında Rusya, Petersburg. Kahramanımız oraya geçiyor. Ee, oteldeyken Dostoyevski'nin Öteki öyküsünü ok-, okuyor ve, e, Burun öyküsüne atıflar var Gogol'un.
Hı hı. Hı hı.
Ee, neden Rusya ve Rus yazarlar ve, e, bende çaresizlik duygusu uyandırdığı için soruyorum, o kadar çaresiz miyiz?
Hı hı. Şöyle aslında, eee, bir kapı açılıp başka bir ülkeye açılması fikri vardı ilk başta. Rusya değildi. Eee, bir yandan da, eee, bir Rus edebiyatı klasiğini okuyor karakter. Eee, oradaki Rusya'yla yurt dışına açılan kapıyı kafamda bağlayıp orası da Rusya olsun. Biraz da kitabın içine girer gibi, hani bir kitaba kaptırdığımızda oraya gitmiş gibi oluruz.
Hı hı.
Hafif o duyguya bir gönderme var. Bir de o kırmızı kapıdan, eee, Rusya'ya çıkması, sonra kapının siyah boyanması, dikkat çekmemesi için, eee, gibi bir şey aslında. Sürreal tonun en arttığı nokta orası yani. Bir anda bir Rusya'ya açılan bir kapı. Hani böyle gerçi bunlar olabilir mi olamaz mı diye ilerlerken bir anda çok büyük bir olay oluyor ama oradan da apar topar geri dönüyor ve hiç olmamış gibi, hani iyi ki telefonumu açmamışım, yurt dışı tarifesi daha çok yazardı gibi kaygılarla yine biz şey diye düşünmeye başlıyoruz. Hani bu karakter aslında kafada gitti geldi mi acaba gibi bir durum oluyor.
Peki o kadar çaresiz Miyiz?
Eee
Çaresizlik duygusu var mı? Rus yazarları seçmenin sebebi o mu ya da başka bir şey mi?
Evet, yani karakterin ruh hâli, bulunduğu durum, eee, Rus klasiklerindeki karakterlere benziyor. Onlardan muhtemelen etkilendiğim için benziyor tabii. Eee, o yüzden o anlamda bir çaresiz, çıkışsız, eee, bir karakter ve anlatı diyebiliriz aslında.
Uzun yıllardır yazıyorsun.
Hı hı.
Ee, on beşinci yıl olmuş, öğrendim.
Evet.
<laughs> Peki, e, bu on beş yılda neler değişti? Kendi yazınınla ilgili olarak, e, nasıl bir değerlendirme yapıyorsun?
Hı hı. Eee, çok fazla şey değişmedi aslında. Ya, şey duygusu değişmedi mesela, yani kitabınların ilk çıktığı dönem çok tuhaf geliyordu. Yani kafamın içinde dönüp duran hikâyelerin basılıp, eee, parayla satılması, fiş verilmesi, barkod olması üzerinde çok tuhaf geliyordu bana. Yani kafamda o düşüncelerle kitapçılara girip çıkarken romanın taslağıyla, sonra kitabı alıp çıksam alarm öter, ne saçma diye düşünüyordum ve o dönem hep şey duygusu vardı, yani bunlar, eee, geçecek, bir süre sonra alışacağım yazar olma durumuna, yazar kimliği, işte, neyse artık o. O durum pek değişmedi. Hâlâ yadırgıyorum. Hâlâ yazdıklarım üzerine konuşmak da tuhaf geliyor bazen. Bir eee, geriye çekilip baktığımda, eee, manasız bulma da oluyor. Hani, kafamda şey olarak oturtmadım, yani ben, işte, yazarım ve bunları yazmalıyım, işte, eee, benden böyle beklentiler var, onları karşılamalıyım gibi net bir kulvara oturtamadım aslında. Ya, böyle bir şeye gerek var mı? Eee, ner niye böyle bir iş çıkarıyorum ki insanlara şimdi böyle okunacak gibi, eee, romantik kaygılarım oluyor aslında. Ama aklıma yazmaya değer, eee, bulduğum, düşündüğüm bir şey düşünce o romantik kaygılar kayboluyor. Bir anda okunması gereken tek kitap da oymuş gibi, eee, i devam ediyorum.
Devam. Güzel.
Tuhaf bir süreç benim için yani.
Yeni bir roman var mı ufukta? Bu zaten elinde olan bir öykünün, e, üzerinde çalışılmış hali diye.
Hı hı. Evet, uzun versiyonu birleştirip üç ayrı, eee, bölüm hâlindeki öykünün birleştirilip, uzatılıp, yeniden gözden geçirilip bayağı değiştiği bir hâli aslında.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yeni bir roman, eee, ya, bir romanla uğraşıp duruyorum aslında son birkaç yıldır. Eee, bir böyle hızlanıyorum, bir duruyorum, acele de etmiyorum çok böyle. Bilinçli olarak yavaş gitmeye çalışıyorum. Seneye falan toparlarım diye tahmin ediyorum.
E, ne kadar zamanda yazıyorsun aşağı yukarı? Ya da değişiyor mu?
Eee, mesela ne ne değişti demiştik ya, o biraz değişti. Daha hızlı yazıyordum. Şimdi araları açılmaya başladı. Yani iki kitap arasındaki zaman gittikçe açılmaya başladı.
Hı.
Eskiden, eee, aklıma geldiği gibi çok hızlı yazmaya başlıyordum. Şimdi bekletiyorum, kafada döndürüyorum falan böyle bir daha zamana yaymaya çalışıyorum. Bu en zamana yaydığım sonuncu roman oldu. Bir önceki de öyleydi daha öncekilere göre. Hani gittikçe galiba kafada döndürme sürecini uzatıyorum.
Uzat. Kitapların içinde en sevdiğin, senin için özel olan romanların, öykülerin içinde bir tanesi var mı? Yoksa son yazdığın hep en özeli mi?
Yok ya, şey demek de istemiyorum, hani, ayıramıyorum, hepsi ayrı değerli de demek istemiyorum. Onu dememek için, eee, apartman boşluğu diyeyim.
Diyeyim. Biz, e, Okurlar olarak Otel Paranoya'yı okuyoruz ama Hakan Bıçakçı ne okuyor son zamanlarda?
Ee, karma karışık yani o kadar çok farklı şeyi bir arada okuyorum ki yani işte e, Rus klasikleri de devam ediyor. Polisiye, yeni bir polisiyeyi de okuyorum. O yüzden hani bu dönem şunları okuyorum diye ayıramıyorum. Yani her dönem karma karışık bir okuma süreci var. Bu arada öyle.
Peki başucu kitabın var mı?
Yok.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür